Merhaba arkadaşlar, bugün 24 saat yaşamak videosu yapacağız.
Daha doğrusu 24 saat değil, 24 dakika.
Bugün balkonda yaşıyoruz. Erzurum'un soğuğunda balkonda yaşıyoruz. Şurada bize sorular soracak, ne soracak hiçbir fikrim yok.
Bilmece soracağım arkadaşlar.
Ödüller var bilenler için, bilmeyenler için de cezalar var. Cezalardan da hiçbir fikrim yok. Hiç kurgu değildir bu video. Neyse o zaman geçelim ya.
Evet. Arkadaşlar hallerini görüyorsunuz.
Süde'yi beklerken yaşlandım.
Yoruldum.
30 dakika oldu lan.
Evet.
Bu halde güldüre gidiyorum.
Şimdi Evet, şimdi ilk sorumuz bilmecemize geçiyoruz.
Ya keşke kısa
Gelişi aslan gibi, duruşu kaplan gibi, yayılır hasır gibi.
Aa, biliyorum, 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 biliyorum. Aa, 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 kedi.
Ama Erdem bir dur da.
Kedi.
Evet, doğru cevaptı. Alperen'le Elif ceza yiyecek. İlk Alperen'in cezasını veriyorum.
Benim ödevim ne?
Ödülün kola vereceğim. Önce cezalarını çeksinler. Alperen, aç camı.
Açacağım.
Ben bir gerizekalıyım diye bağır.
Ben bağırırım. Ben de o cesaret var. Arkadaşlar bir de balkon o kadar küçük ki bu kadar balkon ne olmalı ya?
Hadi aç aç. Çabuk.
Ben de bakayım.
Açılmıyor lan.
Çek hadi.
Ya dur açayım dur.
Evet.
Yardım et.
Açamıyor.
Gücüm ya.
Tamam. Şimdi bağır haydi.
Ne diyecektim?
Ben bir gerizekalıyım.
Ben mi gerizekalıyım?
Elif.
Evet.
Yaptım.
Tamam. Evet arkadaşlar. Elif'inkini düşünüp geliyorum. Evet arkadaşlar. Önce Erdem'in ödülünü veriyorum hemen. Kolasını veriyorum.
Canımız çekti.
Evet. Lan dökeceksin.
Bize de var.
Şimdi Elif'in ayakları çıplak olduğu için fayansta 30 saniye bekleyecek.
Ee.
Ama fayans çok soğuk ha.
Evet. Haydi. Say.
Bu arada kameraman balkonu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Say. 30 saniye. <laughs> Erdem'e bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar kameramandan bir şey isteyeceğim.
Uy.
Şu balkonun küçüklüğünü bir gösterebilir misin? Gösterebilirsin.
Evet.
Gerçekten. Çok küçük bir balkon.
Ben rahatım.
Yerden olarak göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Orada.
Çok küçük lan.
<laughs> Evet. Öyle arkadaşlar.
Ne yapalım bak.
Şimdi ikinci soruma geçiyorum. Erdem'i görüyor musunuz? <laughs>
Canımız çekti.
Evet. Şimdi ikinci soruya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci <laughs> soruma geçiyorum. Dereler tepeler şık şık küpeler. <laughs> İlk Alperen'den başlıyoruz.
Ne bilmecesi bu, hayvan mı?
Bilmiyorum.
Dereler dağları mı söylüyor?
Dereler tepeler şık şık küpeler. Siz susun. Önce Alperen söylesin.
Dereler dereler şık şık küpeler.
Deve.
Deve.
Hayır. Yanlış cevaptı.
Aa, eşek.
Hayır.
Şey ismi neydi? Unuttum.
Söyle.
Yükleniyor.
Zebra mı? İsmini biliyorum da onda.
Evet, davran.
<laughs>
Küpe denilince aklıma şey geldi benim. Kiraz.
Doğru cevap.
Kiraz mı?
Gerçekten mi?
Kirazdı.
Bana cezamı ver.
Bana ceza.
Evet, Erdem'le Alper'in cezasını düşünüp geliyorum.
<laughs> Ya.
Evet arkadaşlar, şu an önce ödülümü, Elif'in ödülünü veriyorum. Su ve tabii ki de eticin arkadaşlar.
Ha. Bana niye sadece kola verdin?
Bilmem. <laughs> Evet arkadaşlar, ilk Alperen önce bize Google geçmişini gösterecek. Sonra da Erdem de tişörtünü çıkartıp 10 saniye bekleyecek. <laughs> Evet, yoksa bay bay.
Bana ne? Dalga yapacağım.
<laughs> Evet.
Bak gelin göstereyim.
Evet.
Bana bakayım ben.
Çeviri, e-okul, Asus eski kasa, Trendyol, ışıklı kasa, tarayıcı, Hello Guest, Yazıldayım Net, Hello Neighbor, ses giriş yakalayıcısı, Moonlight, Serge Beyno D7, Oda Le...
Tamam, okuma. Tamam. Oo.
İşte bunlar bu kadar basit.
Tamamdır.
Yani ben çoğunlukla şarkıcıları aratmışım.
Evet Erdem, sen yapıyorsun. Çabuk.
<laughs>
Çabuk. <laughs>
Hiç olası yok.
Gel buraya.
Vallahi yok.
Gel buraya. Hadi.
<laughs> Ya.
<laughs>
Görünüyorsun. Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fark ettiniz mi?
Hiç üşümedim.
Siyah beyaz. Tamam hadi tak tak hadi. Giy.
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 Evet arkadaşlar, üçüncü soruya geçiyoruz.
Hiç üşümedim.
Evet arkadaşlar, Elif hala yiyor. Ben üçüncü soruyu başlatayım. Yani sorayım. Küçük küçük dişleri var, ne de büyük işleri var. Evet, ilk Erdem kaldırdı.
Diş.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Diş. Elif söylesem ben sana söyleyeyim.
Erdem cezayı kaptı.
Ben şu an düşünüyorum.
Tamam Elif, Alperen sen söyle.
Ben de düşünüyorum abi.
Yüklensinler bunlar, geliyoruz. Arkadaşlar soruyu tekrardan okuyorum. Küçük küçük dişleri var, ne de büyük işleri var.
İş.
Hayır, sen susma hakkını kullan lütfen.
Sondan var.
Siz düşünün, gelelim biz. Evet arkadaşlar, Elif düşündü. Söyle bakalım.
Yani kedinin bazen yavru kedilerin küçük dişleri var.
Hayır. İkiniz ceza yediniz. Şimdi bakalım Alperen yiyecek mi?
Hadi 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 hadi
Ben de ceza yemek istiyorum çünkü bulamadım.
Söyle.
hadi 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 hadi.
Buldum, söylüyorum. Köpek mi?
Hayır. Taraktı arkadaşlar. <laughs> Evet, taraktı. Şimdi ben bunların cezalarını düşünüp geliyorum.
Tara, saçını tara.
Arkadaşlar ben düşündüm. Şimdi Elif'in cezasından başlayalım. Elif, bu şişeyi alıyorsun. Camı da açıyorsun ve haydi bire haydi bire deyip vuruyorsun.
Haydi bire haydi. İki defa değil mi?
Evet, al.
Bir dakika. Dört defa olsun.
Ben açayım bekle.
Haydi bakalım.
Aa, neydi?
Haydi bire, haydi bire.
Haydi
Ama bağıracaksın haydi.
Oo, cami de duyacağım.
Hadi. Camide.
Camiye taktı bu çocuk.
Ne yapayım, cami çok
Susun susun.
Haydi.
Haydi bire.
Haydi bire, haydi bire. Haydi.
Ama şey Demire.
Haydi. Haydi. Evet.
Haydi Emre, haydi.
<laughs> Elif. Yaptım sağ ol. Tamam yaptım.
Ama şöyle
Tamam. Şimdi Alperen'inkini düşünüp geliyorum. Evet arkadaşlar, Alperen'cim al bu şişeyi. Ayağıma bak. <laughs> Tek parmağınla şu parmağına kaldır. 10 saniye. Çabuk hadi biraz o tarafa git.
Tamam o zaman bekle.
Al o tarafa aynen. Haydi. 1, 2, 3. Yapamayacak çünkü. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pes ettim bir daha. Bir daha.
Ama
Bir daha.
Ama çok zor.
Hadi.
Yapamam.
Böyle olur mu?
Ha? Hayır. Hadi ben sayacağım.
Aa, abim geberdi.
Ama bu olmaz.
Hayır olacak.
Ama
E sen istedin.
Hadi. Sen kaşındın haydi. Ben hızlı sayacağım haydi.
Ama yapamam ya.
Orta böyle yap. Orta parmağınla.
Haydi.
Şu parmağımla versen kaldırırım.
Hayır. Haydi. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <laughs> Tamam oldu. <laughs> Şimdi Erdem'inkini düşünüp geliyorum.
Allah.
Evet arkadaşlar, Alper'in de cezasını verdim. Şimdi Erdem'in cezasını söylüyorum. Erdem, çoraplarını çıkaracaksın. Diğer oyuna kadar giymeyeceksin.
Bana ne?
Hemen çıkar hadi.
Ben şimdi bu video boyu ama benim annem.
Çıkar. Annen izin verir haydi.
<laughs>
Hadi.
İyi gördüm ha çalıştı da.
Hadi.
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 Yemin ederim atlarım.
Atla.
Eğer pes ediyor, pes mi ediyorsun bu görevde?
Pes mi atlayacağım? Çık.
Erdem durdur videoyu.
Yap hadi.
Hadi yap. Yap haydi.
Hayır ediyorum.
Allah size belanızı. İntihar ediyordum az önce.
Bir dahaki oyuna kadar ya.
Bir dahaki.
Bir dahaki cezaya kadar.
Evet şimdi hemen çıkardığına göre haydi.
Sizin Allah. Onun da yok çorabı.
Ben de çoraplarımı falan açayım ha.
Evet şimdi bekleyin. Soruya geçiyorum, bilmeceye. Evet arkadaşlar, soruma geçiyorum.
Ay, yarım saattir.
Dört ayağı var, canı yok. Ayağını kessen kanı yok. Alperen.
Soruyu da alayım.
Dört ayağı var, canı yok. Ayağını kessen kanı yok. Dur. Evet.
Araba.
Hayır.
Masa?
Evet.
Abi bu ne ya?
Masa.
Ben
Ay, <laughs> seninki de kabul edilmiyor. O yüzden önce Erdem'inkine geçeyim. Erdem, bunu ne yapacaksın biliyor musun bu şişeyi? Ayağıma bakın. <laughs> Bu şişeyi ayağınla 5 saniye kaldıracaksın.
Beş lazım. Oğlum ayağı mı canım?
Evet Alperen, sansürlük bir şeyler yapıyorsun. Hadi.
Ağlıyorum şu an ben.
Haydi.
Şurada falan duruyor.
Hayır.
Hadi.
Ama hiç çıkamıyor ki.
Bana ne?
Pes etmek istiyorsan kapı orada.
Kapı burada.
Aynen. Hadi.
Abi ayağımla kaldırdı, ben kaldırdım.
Hadi. Ben de kaldırıyorum.
Ayakla ayakla.
Süre kaldıramıyor. Süre düş.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5.
Aferin.
Ayağım.
Alperen, seninkini de düşünüp geliyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> Alperen'in cezasını da buldum. Bu kola şişesini başında 10 saniye tutacaksın.
Çok zor.
Ama durmaz ki bak bunlar.
Durur durur.
Tık tık ya, matematiksel olarak durmaz.
Bana ne? Haydi. <laughs> Hadi.
Abi durmaz, imkansız.
Hadi.
Matematiksel olarak.
Anına koy böyledir.
Yok abi bu durmaz.
Ay, anına koy böyledir.
Gel.
Tamam o zaman bunu al. Bunu.
O durur bak şimdi.
Şimdi al hadi.
Matematiksel olarak söylediğiniz saçma bir kere.
Evet, 1, 2, 3 başla.
Dur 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 duracağım.
Evet.
Ben de şunu çekeyim abi.
Hadi. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam haydi.
Kafam eğdi, ben ne yapayım?
5 oldu haydi. 5 tane daha yapsan.
Ay böyle taktik. Buraya yazsan düşmez.
Dur say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. <laughs> Tamam 5 tane yaptım. Bunu da kabul ediyoruz. Şimdi topluca size cezam var.
Ne vereceğim ceza?
Ama top.
Bir şey diyeceğim.
Bu topluca cezanın içinde de bu cam iki el boyunca açık kalacak.
Hadi.
Ve siz uzak duracaksınız.
Ben yakın dururum.
Aynen.
Yakın temas soruyor.
<laughs> Evet, üçüncü soruya geçiyorum. Arkadaşlar biz Elif'in ödülünü unuttuk. Eticiden devam etmek istedi. O yüzden eticini yenileyecek. Biz de diğer soruya geçelim.
Kolay
Evet arkadaşlar. Kalan soruyla devam ediyorum. Bahçede bağlı bohça. Yok, ilk Alper'den <laughs> başlayalım. Bahçede.
Başkasına.
Başla.
Tamam.
Neydi?
Bahçede bağlı bohça.
Bahçede bağlı. Ben biliyorum. Çiçek. Çim.
Hayır.
Solca.
Hayır. Üçünüz de bilemediniz. Lahana.
Ya abi ne alakası var? Yemin ederim ne alakası? Bahçede lahana mı yetişir? Tarlada yetişir bir kere.
Evet. Tamam şimdi oturun.
Oturun. Birbiriniz mesela Alperen Erdem'e, Erdem Alperen'e, sonra bak nasıl dur ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Vurma challenge yapacağız.
Ben
İlk
İlk ben başlayacağım.
şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Dur bir.
Ben burada her şeyi yaptım ama artık üşüdüm. Ben pes ediyorum.
Oo!
Ben pes etmiyorum.
Çıkıyorum. Şu kolayı içemedim, çıkıyorum ben.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Alperen pes ediyor. Elif'le Erdem.
Ama onlar var, onları çek bana.
Erdem Elif kazanıyor. Alperen'e ceza olarak.
Niye?
Bir dahaki bölümde görüşeceğiz.
Ya ben oynamıyorum
Açamıyorum.
<laughs> Bu senin gibi komik çocuğun anasını da.